Çin'in Yasak Şehir adı verilen gizemli imparatorluk sarayı hakkında hiç duymadığınız ilginç bilgiler. Çin'in kalbinde yer alan ve tarih boyunca birçok hikayeye ev sahipliği yapan Yasak Şehir, görkemli ve güvenli yapısıyla dikkat çeker. Yasak Şehir hakkında bilmeniz gerekenler, bu büyüleyici yapıyı daha da anlamlı kılacak. Hadi gelin Yasak Şehir hakkındaki ilgi çekici bilgilere birlikte bakalım. Yasak Şehir, bin dört yüz altı yılında temeli atılarak inşa edilmeye başlanan ve bin dört yüz yirmi yılında son şeklini alarak tamamlanan büyüleyici bir yapıdır. Bu muhteşem yapıyı inşa etmek için bir milyonu aşkın emekçinin alın teri döktüğüne dair hikayeler bulunur. Pekin'in kalbinde, Ming Hanedanı zamanında yükselen Yasak Şehir, altı yüz yıl boyunca tam yirmi dört imparatora ev sahipliği yapmıştır. Bu görkemli yapı, tarih boyunca birçok liderin hükümet merkezi olmuş ve bu süre zarfında birçok önemli olaya tanıklık etmiştir. Bu nedenle Yasak Şehir, sadece bir saray kompleksi değil, aynı zamanda Çin tarihinin ve kültürünün canlı bir simgesi olarak kabul edilmektedir. Pekin'de yedi yüz yirmi bin metrekarelik bir arazi üzerinde yükselen Yasak Şehir, muazzam bir yaşam kompleksidir. Bu etkileyici yapı, tarih ve mimariyi birleştiren bir simge haline gelmiştir. Sarayın, şehir olarak adlandırılmasının temel nedeni, imparatorluk dönemlerinde bağımsız bir yaşam alanı olarak kurgulanmasıdır. Bu devasa yapı, günümüzde bile dünyanın en büyük imparatorluk sarayı unvanını korumaktadır. Bu muazzam yaşam kompleksi, içerisinde dokuz yüz seksen ayrı yapı ve tam dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oda barındırıyor. yedi yüz yirmi bin metrekarelik geniş bir arazi üzerine kurulu olan bu etkileyici kompleks, birbirinden estetik bahçelerle süslenmiştir. Çin kültürünün derinliklerine kök salan önemli gelenekler, saray kompleksinin inşasında titizlikle dikkate alındı. Her bir taşı, her bir detayı ile Çin'in kadim geçmişinin izlerini taşıyan bu kompleks, ziyaretçilerine adeta bir zaman yolculuğu yaşatır. Bu devasa yapıya, yasak isminin verilmesinin kendine has bir gerekçesi bulunmaktadır. Bu ifade, sarayın hem etkileyici boyutlarını hem de gizemli yapısını bir arada anlatır. Bu iki özellik, saray kompleksinin sıra dışı bir yapı olmasını sağlar ve ona benzersiz bir kimlik kazandırır. Çin imparatorlarının yaşam alanı olarak tasarlanan Yasak Şehir, adeta bir güvenlik kalesi olarak inşa edilmiştir. Bu muhteşem yapı, imparatorların her türlü tehditten korunabilmesi için dikkatlice planlanmıştır. Saraydan içeriye girişler, izin almadan gerçekleştirilemez ve kompleks adını alırken bu durumdan etkilenmiştir. İmparatorluk Sarayı'nın avlusunda düşmanların saklanma olasılığını ortadan kaldırmak adına tek bir ağaç dahi bulunmamaktadır.
Yasak şehirdeki binlerce odada yine bir güvenlik önlemidir. Bu odalar, düşmanların içeride kaybolmasını sağlayarak, sarayın savunmasını arttırmak için inşa edilmiştir. Çin imparatorları, yasak şehirde her geceyi farklı bir odada geçirirlerdi. İmparatorların hangi odada dinleneceğini ise sadece birkaç korumadan başka kimse bilmezdi. Bu sayede, altı yüz yıllık bir süre zarfında yasak şehirde hiçbir imparator suikast ya da saldırı tehdidiyle karşı karşıya kalmadı. Çin'in tarih sahnesindeki son imparator olan Puyi, görkemli ve tarihi yasak şehirde yaşamını sürdürmüştür. bin dokuz yüz yirmi dört yılında, imparatorluk devrinin sona ermesiyle, yasak şehrin kapıları son imparator için kapandı. bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde bu saray kompleksi, tarih ve kültürün muhteşem bir vitrini olarak hizmet vermek üzere müzeye dönüştürüldü. Yasak şehir, Çin medeniyetinin eşsiz ve değerli mirasını yansıtan bir milyondan fazla eseri bünyesinde barındırır. Tarih boyunca, sarayda ikamet eden kraliyet kadınlarının kedi besleme geleneği olduğu bilinmektedir. Bu durum, günümüzde yasak şehirdeki kedilerin kraliyet kanından olduğu düşüncesini doğurmuştur. Kraliyet kanı taşıyor olup olmadıkları bir yana, yasak şehir, günümüzde birçok kediye sıcak bir yuva sunmaktadır. Yasak şehir hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.